<clears throat> Çiftçiyi zaten bitirdiler biliyorsunuz. Çiftçinin Ecevit zamanında rahmetli kabri cennet olsun. 3 kilo buğdayla 1 kilo mazot alıyordu. Şimdi 10 kilo buğdayla 1 kilo mazot alıyor. Gübre oldu 58 bin lira. Çiftçi bak çiftçi zaten bitti. Emet'te işçi alımlarında bunu konuşacağım arkadaşlar. Hepiniz candan dinleyin. Ayrımcılığa son vereceğiz Emet'te. İnşallah iktidara gelirsek Emet'te işçi alımlarında bırak damadını, oğlunu, yeğenini işe koymak değil, adaletli bir şekilde adalet yapacağız. Bunlar gibi olmayacak. Ben bunu AK Parti ilçe başkanı'na MHP toplantısında bir ara beraber olduk. Biz Emet'te muhalefet yapamıyormuşuz. Muhalefetin Allah'ını yaparız yeri geldiği zaman. Bana dediği şu oldu. Başkanım dedi, bundan önce bizim partimizdeki başkanlar yanlış yaptı. Biz doğru yolda yürüyeceğiz. Hep beraber dedi, bu işi önünü açalım dedi. Sana teşekkür ederim. Böyle olursa dedim güzel olur dedim. Arkasından işçi alımı oldu 20 kişi. 12 kişi Emet'ten alındı. 3 kişi yeğenleri, oğlu, damadı. 7 kişi dışarıdan alındı. 1 kişi de servisten alındı. O kadar 400 kişiyi Ankara'ya götürme ne gerek vardı? Her insanın cebinden 300 lira para çıkıyor. 12 milyar para yapar bu. Yazık değil mi böyle gariban insanları Ankara'ya taşımak? Alınca insanlar belliyse Ankara'dan genel müdürlükten halletsinler, Emet'te yapsınlar bunu.